Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yine böyle kaşıkla böyle vuracağız.
Ay.
Heh, geldin sonunda. Böyle kaşıkla vuracağız arkadaşlar.
Arkadaşlar biz size demiştik beş abone arttığımızda bu videonun e, ikisi gel ikincisi gelecek.
Biz evet. İkinci.
E, biz bayağı abone olduk ama haberimiz olmadı.
Ya bakamadık.
Bir bayağı bir zamandır bakmadığımız için, evet unuttuk. Bakamadığımız için şimdi e, otuz altı, otuz beş otuz altı olmuşuz.
Biraz uzun zaman geçti.
Şimdi arkadaşlar yanımda yine tuz var. Şurada duruyor. Şimdi biz başlayalım. İlk kim başlayacak?
Ya yine mi? Taş kağıt makas. Yuppi! Ben başlıyorum.
Tamam.
Hadi ben vuracağım sen.
Tamam.
Abi şekeri abi tamam.
Altı kere vuruyoruz arkadaşlar.
Abi şekeri buraya getirsene.
Yok şeker değil Nazlı, otuz.
İşte tuz arkadaşlar, şaşırıyorum ya.
Bir şey bilmiyorsun. Ha, anladım.
Ya!
Bildin mi?
Evet.
Su. Bilmişim.
Erkek diyor hep su hareketi çek.
Sen dön arkana şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey anlamadım.
Anlamazsın işte. Direkt yanlış, uğraşma. Buydu.
Nasıl?
Şimdi
Anam kurban.
kaçıyor arkadaşlar.
Ben çok kötü.
Ye ye.
Tamam. Küçücük. Küçücük ya.
Tamam bu kadar. Sen küçük ye.
Ya.
Dur bir.
Ya küçücük.
Aç ağzını.
Yumuşak. Yumuşak. Ben...
Dur bir dur.
Ya döküldü, ben yiyeceğim.
Dur bir. Uçak gibi.
Ay.
Aç ağzını ha, yeter ha.
Çok kötü.
Git şimdi tuz hastası ol. Tuz hastası mı? O şeker oluyor, tuz yok.
Arkadaşlar.
Cıvıttı arkadaşlar da bu. Ne badem değil.
Öbür videomuzda çok yine al, tadını almamıştım.
Hadi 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 hadi.
Bunda çok kötü ya.
Hadi. Benim saçım bozulmuş ya.
İnşallah bilemez.
Maç yaptın mı?
Bir dakika, olmadı abi.
Hadi başla. Bildim.
Arkadaşlar şöyleydi. Değil mi?
Dur.
Böyle miydi? Yok yok, abim yaptı.
Boğazım.
<laughs> Doğru.
Doğru mu?
Evet doğru.
Bak videodan sonra bakarız, yanlış olursa görürüz.
Ama ne bileyim.
Bilemeden bitireceğim bugün sanırım. Nazlı yüzünden dön arkana.
De. Tamam. Çok güzel yap, tamam mı? Bileyim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi git hadi git.
He tamam tamam.
Hadi git hadi git.
Tamam tamam.
Bakma.
<laughs> Anladım, çok güzel. Bir dakika. Böyle. Ay yanlış oldu ya.
Hayır yapacak. <laughs> Yok değil.
Nasıldı? Ya.
Dur bu senin.
Ya. Geliyor.
Şu kadar yesen yeterli.
Yuh, çok fazla bu.
Ya Nazlı bir çay var, çay kaşığı veriyoruz.
Çok kötü.
Ye. Hadi ye.
Neyse bu küçük küçük alayım bari.
Ya yesene.
Ama küçük küçük alayım, çok fazla.
Nasıl? Arkadaş biz durduralım. Bu yedi mi ben geçerim videoya.
Tamam, bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bir saattir yedirtmeye çalışıyorum ancak yedi.
Ya arkadaşlar ya ben bir an...
Bu mu senin kaşığın biraz? Buraya bıraktım.
Evet. Arkadaşlar ya ben bir anda yiyecektim küçüğünü.
Tamam. Şimdi ben
Abim bir anda ağzıma tuttu ya.
ama bir şey yapmadım öyle. Ama ama dur şöyle yapacağım. Baştan bir başlayalım.
Hayır. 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 Hayır arkadaşlar böyleydi. Ay iki kere şuna vuruyorduk.
Ee, üç kere vuruyorsun.
Üç kere mi?
Gözlük.
İşte üç kere.
Ay çok geldik.
Hadi gel oğlum, ben sana yedireyim. Gel. Gel.
Ee, yedim. Dön arkana.
Ya sen nasıl dayanıyorsun ya? Arkadaşlar bu her şey dayanıyor erkek ya. Koçum benim koçum.
Dön arkana.
Koçum benim koçum. İyi yap tamam mı? Bakalım.
Eee?
Allah yine hiçbir şey anlamadım.
Anlamazsın tabii.
Doğru mu? Arkadaşlar doğru mu? Doğru mu arkadaşlar?
Doğru. Yemem şimdi.
Yemin et.
Yemin ederim ya doğru.
Ben yiyeceğim bunu, ben yiyeceğim.
Son tura, tam son tura geçeceğiz. Şimdi ben bir kez yedim.
Arkadaşlar bana bu kadar yediriyor. Bak bu kadar.
Yalan. Ay hadi.
Ben gidiyorum lavaboya. Çok kötü oldu.
Ayak vurdum ha.
Ah!
Ha düştüm.
Ne yapıyor? Çok kötü, ben gidiyorum.
Nazlı gidiyor arkadaşlar. Şimdi Nazlı yapacaktı ama.
Dur bir lavaboya gidip geliyorum.
Durun arkadaşlar ben bir dakika kapatıyorum. Nazlı gitsin de gelsin.
Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Ay çok fena oldum. Buna bak, keyiflere bak.
Hadi.
Götün sallaya sallaya gidiyor.
Hadi. Hadi.
Hı. Sen şimdi görürsün.
Hadi. Koltuk.
Hiçbir şey anlamadık.
Dur dur anladım.
Hayır arkadaşlar böyleydi.
Yeriz. Ay.
Vay. Çok güzel. Dur öbür taraftan geleyim.
Arkadaşlar şimdi ben yapacağım, son turumuza geçelim.
Allah'ım inşallah yemem. Amin.
Yersin yersin.
Çok kötü çok. Çok ben de bir hastanelik olurum.
Abi dur dur dur.
Çok kötü. Anladım vallahi. Ama vallahi da diyemem yani.
Yanlış.
Olacaktım. Yalan.
Yanlış. Bir kere buna.
Hayır. Hayır inanmıyorum sana.
Beş kere buna, bir kere buna.
İnanmıyorum sana. İnan.
İnanmıyorum. Ana nasıl gitti öyle? Şunu yesin de videonun sonuna gerek. Şunu ye.
Ölüyor. <laughs> Arkadaşlar çok güzel oldu.
Tamam ben de arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dur ben bunu kap.
Çok kötü. Yiyemiyorum.
Hadi bay bay de.
Ben ölüyorum. Bay bay arkadaşlar. Bana yedirecek bu arada. Bıraktırmıyor.